Ali, nasıl oldun diye bakmaya geldim. Aa! Bu ne oğlum? Hayırdır?
Biraz bizimkilerin yanına gideyim diyorum.
Nereden çıktı bu oğlum durup dururken? Aa, hepiniz birden nereye ayol?
Benim biraz buradan uzaklaşmam lazım teyze.
E hani az kalmıştı senin bölümün açılmasına. O ne olacak?
Bilmiyorum, dondururum belki. Biraz kafamı toplayayım da.
Allah Allah, olacak şey mi? E sizinkiler hop oturup hop kalkacak. Hem ben kızları tek başıma nasıl kollayayım?
O kızların bana ihtiyacı yok teyze, sen de biliyorsun. Hem annemleri görmek iyi gelir belki. Yumuşatırım ben onları, merak etme.
Ee, Hulusi Bey ne olacak? E sen onun yanında staj yapmayı oyun mu sanıyorsun? Ay önce bir sor bakalım izin verecek mi?
Dur bir gidip konuşayım onunla ben.
Efendim Ali?
Rahatsız ettim, affedersiniz.
Mühim olsa gerek. Ne oldu?
Hulusi Bey, ben artık yanınızda çalışamayacağım. Yani en azından bu sene kaydımı donduracağım.
Sebep?
Biraz hava değişimine ihtiyacım var. Yani bütün yaz çalıştığım için ailemi de hiç göremedim. Bir de bazı kişisel problemlerim var. Burada olmak istemiyorum.
O kadar uğraştığın şu şantiye davası ne olacak? Böyle birden işi yarım bırakıp bana eyvallah demek oluyor mu? Sen bilirsin Ali. Herkesin hayatı kaptanı olduğu gemi gibidir. Rotanı duygusal çalkalanmalarına göre belirlersen hiçbir limana varamazsın. Madem düşünmeye bol vaktin olacak, bunu da düşün.
Teşekkür ederim Hulusi Bey. Ben yarın ofiste gerekli evrakı düzenler, işleri devreder. Akşam da giderim.
Allah zihin açıklığı versin.
Görüşürüz.
Hadi bakalım.
Elif, sana bir akıl danışacağım.
Ne oldu?
Ali memlekete dönmeye karar verdi.
Ne? Ne memleketi? Nereden çıktı şimdi?
Size müdahale edip durduğu için kendine kızıyor. Ama burada kalırsa kendine engel olamayacağı için böyle bir deliliğe kalkıştı.
E okul?
Asıl sorun o ya, donduracağım diyor. Ne yapacağımı, nasıl durduracağımı şaşırdım. Huysuz izin vermez diye rahattım. O da verdi.
Hep benim yüzümden. Dün çok kırdım onu. Affedersin Bade abla.
Bir de sen üzme beni. Seni suçladığım için anlatmadım ki. Ne de umuyorum işte. Bir akıl ver. Ne etsem de ne yapsam kırsam bunun Rizeliğin adını.
Ben bir konuşayım.
Sakın. Seninle konuştuğumu öğrenirse beni dünyada affetmez. Bak aman diyeyim Elif.
Ama böyle sessiz kalamam ki. Okulu dondurması çok saçma Bade abla. Ya izin ver bir konuşayım ne olur.
Ne diyorum sana? Olmaz.
Ya biraz müsaade et bir şeyler düşüneyim o zaman. Ne zaman gidecekmiş?
Bu akşam.
Bu akşam mı?
Hı hı.
Ben gideyim artık prenses, işlerim var.
Yine gel Ali abi.
Geleceğim tabii.
Hayrola? Sürüp sürüştürmüşsün yine kokuları.
Ya sanki parfüm sürmüyorum. Laf. E çıkacağım, işlerim var.
E ben de birkaç saat Cansu'ya bakıver diyecektim.
Niye?
Elif'le gidip konuşacağım. Çeksin şu köpeğini evimizden, yeter artık. Her gün her gün kapımızda. Meleğim, ben çıkacağım şimdi, gel. Bebeğim, dışarıda biraz işim var, onu halledip geleceğim. Eniştenle kalacaksın, oldu mu?
Beni de götürsen hala, kalmayacağım evde.
Şimdi götüremem. Ama dönünce çıkarıp parka götüreceğim, oldu mu? Hmm. Hadi alacığım.
Şevki, çok geç kalma bak.
Senin saatle ne işin var?
Ya boş gezenin boş kalfası yaptın sen de beni iyice ha.
Her şeye bağırıyorsun. Ne var söylesen?
Ya sen değil miydin evde oturmamdan sıkılan? E şimdi de oyalanmam mı gözüne battı? Ya yeni bir atılım yapmaya çalışıyorum. Ev kiralarıyla geçinmektense bir iş kursak fena mı? Bıraksan sürpriz yapacağız ama.
Aman ne bileyim, tamam geç kalmam.
Ay, senin de başını döndürdüm değil mi peşimde gezdire gezdire?
Yok canım. Ama bu ev ne büyükmüş Bade teyze. Nasıl baş ediyorsun?
Aman alıştım artık. Düzenini bildin mi kolay. Burası Ali'nin odası.
Sahi mi?
Hı hı.
Bu ne? Bir yere mi gidiyor Ali?
Sorma kızım, evine gidecekmiş. Biletini almaya gitti. Bu gece biniyor otobüse.
Neden?
Bilmem.
Ben geldim o gidiyor öyle mi?
Öyle. Ay dur, telefon.
Bu dosyalar incelendi. Buyurun.
Tamam.
Hulusi Bey'in istediği gibi tasniflendi. Bilgisayardakileri de daha sonra...
Kolay gelsin.
Elif?
İsterseniz sonra devam edelim.
E, lütfen. Oturacak mısın? Beni azarlamaya mı geldin?
Gardını alma hemen. Kavga etmeye gelmedim. Dün sinirlerim çok bozuktu. Sana gereksiz yere patladım. Özür dilemek istedim. Bir de yarın akşam Armin'in doğum günü partisine davet etmeye geldim.
Özür dileyecek bir şey yok canım. Haklıydın. Ya ben galiba hayatına burnumu fazla soktum. Üstüme vazife olmayan işlere karışmamam gerek. Ben şimdi gelirim bir şey yaparım, tadınızı kaçırırım falan.
Ne kadar inatçısın Ali. Cansu meselesinde haksızdın. Sen de bunu kabul etsen ne olur?
Hala mı Elif? Bunun en doğru hareket olduğunu hala göremedin mi? Yoksa Cansu'yu on sekiz yaşına kadar göremeyecektiniz. Sen de hapse girecektin. Neden inatla görmek istemiyorsun bunu? Niye zırhlara büründün böyle? Elif nereye kadar tek başına dövüşeceksin hayatla?
Bilmiyorum. Her şey birbirine girdi Ali. Ne yöne gideceğimi şaşırdım. Ne doğru ne yanlış göremez oldum. Kızlara da bir şey diyemiyorum. Çok küçükler. En büyükleri Armi. Görüyorsun işte, onda aklı bir karış havada. Yeliz'in atlattığı badire malum. Bilge'nin zaten kalbi hassas. Hepsi için ben güçlü olmak zorundayım. Ama çok zor. Öyle yalnızım ki.
Düzelecek.
Düzelecek mi gerçekten?
Düzelecek.
Akşam geliyorsun değil mi?
Evet.
Ne haber teyze?
Hem gideceğim diyorsun hem bu saatte geliyorsun. Konuşmuyorum ben seninle. Git. Kaçtaysa otobüsün bin git. Bana ne?
Vazgeçtim ben, gitmiyorum.
Aa! Sahi mi? Ee, nasıl oldu?
Ben seni nasıl yalnız bırakıp gideyim teyzem? Kıyamadım, ondan gitmiyorum.
Sağ ol. Senin küçük hanımefendi bu hafta sonu gelecek mi acaba?
Eh, Cansu mu? Her hafta sonu burada. Ee, neden?
Hiç. Aklıma takıldı. Aile kurallara uyuyor mu diye.
İyi akşamlar. Hulusi Bey, biliyorum şimdi oyun mu oynuyorsun diyeceksiniz ama ben gitmekten vazgeçtim. Yani kalıyorum efendim.
Tersine, söylediklerimi düşünmene sevindim. Doğru karar vereceğinden emindim Ali. Hadi bakalım Ali.